Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. İşleriniz bozulmaya mı başladı? Borçlarınız arttı, gelirler azaldı ve sorun üstüne sorun gelmeye devam mı ediyor? Mevcut sıkıntılarla baş etmeye çalışırken yenileri ekleniyor belki de. Tam artık her şey düzelecek derken hiç beklemediğiniz yerden farklı sorunlar mı ekleniyor üzerine? Birçok insanın hayatının bir döneminde başına gelen bu sıkıntılardan nasıl çıkacağınızı merak ediyor musunuz? Kıymetli dostlarım, sizin ve ailenizin hayatını artık çekilmez hale getirmeye başlayan tüm bu sıkıntıları hayatınızda söküp atmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Bugün size hayatınızı tamamen değiştirecek beş altın anahtarı anlatacağım. Bu anahtarların her biri hayatınızdaki bir kilidi açmanıza yardım edecek. Bu anahtarlardaki hikmetleri öğrendikten sonra artık hiçbir sıkıntınız sizi yıkamayacak. Şunu hiç düşündünüz mü? Benzer sorunları yaşayan bazı insanlar huzurla yaşamlarını sürdürürken birçoğu sürekli bunalım halinde. İşte bu sorunun cevabı bu beş anahtarda gizli. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim, sahih hadisler ve İslam alimlerinin rivayetlerinden derlenen bu çok özel bilgileri öğrenmek ve bugünden itibaren hayatınızı düzene sokmaya başlamak için hazırsanız, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım.
Değerli kardeşim, seni sıkıntılarından kurtaracak beş anahtar ve videonun sonunda vereceğim zikir ile Allah'ın yardımını ve nimetlerini nasıl artıracağını öğrenmek istersen, lütfen beni dikkatle dinle. Birinci anahtar, dünyanın bir imtihan yeri olduğunu kalbine tamamen yerleştir. Peki bu ne demek? Dünyanın imtihan yeri olduğunu kalbe yerleştirmek? Şimdi düşünün, bir tanıdığınıza nasılsın diye sorduğunuzda hangi cevapları alıyorsunuz? Sürünüyoruz. Eh işte, idare ediyoruz. Şükrediyoruz. İyi olacak inşallah. Birbirine benzer ama hep şikayet içeren cevaplar. Bir genç kızdan yaşlı amcaya kadar herkes. İnsanlar çok mutlu değiller değil mi? Herkesin kendine göre sorunları var ya da öyle ifade ediyorlar kendilerini. Peki bu normal mi? Evet, çok normal. Çünkü Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Siz kimi zaman mallarınızla, kimi zaman canlarınızla mutlaka deneneceksiniz. Hazreti Ali Efendimiz der ki, dünyanın her yeri musibet ve belalarla doludur. İnsanlar da o belaların hedefidir. İşte onun için la rahate fid dünya, yani dünyada rahat yoktur denilmiştir. Şairin dediği gibi, Bu elem yurdu deni dünyanın, derdine mihnetine çare yok. Bir çürük diş gibidir bence bu can, çıkmadan sahibine rahat yok. Bakara suresinde Cenab-ı Mevlamız, Allah hiç kimseye taşıyabileceğinden daha fazlasını yüklemez buyuruyor. Yani sizi sıkıntıya sokan, hayatınızı çekilmez hale getiren her türlü sıkıntıya karşılık, onlarla baş edecek güç de içinizde demek ki. İşte bu gücün farkına varmanız, öncelikle çözümün ilk adımıdır. Bu ayette aslında şunu da demiyor mu Rabbimiz? Ey kulum, ben sana güç verdim, kuvvet verdim, taşıyacağın kadar yükü de yükleyeceğim. Bakara suresinin ilerleyen ayetlerinde de, sizi mutlaka biraz korku ve açlık ile, biraz da mallardan, canlardan ve nimetleri noksanlaştırmak suretiyle imtihan edeceğiz diyerek bunu açıkça bize bildiriyor Rabbimiz. Ve devam ediyor. Sabredenleri müjdele. Onlardan birine bir musibet geldiğinde, biz Allah'tan geldik ve O'na döneceğiz derler. İşte birinci anahtar bu kardeşlerim. Dünyayı bir imtihan yeri olarak kabul edip, başımıza gelenlere karşı gücümüzün farkına vararak sabretmek. O zaman sorunlara karşı nasıl durmamız gerek? Öncelikle, ey Rabbim, beni sınadığın şu sıkıntıyı çözecek gücümün farkındayım. Senin rızanı kazanmak için bunun çözümünü bana ilham et diye dua ederek Rabbimizin yardımını istemek gerekiyor. Çünkü her Fatiha'da dediğimiz gibi ancak Allah'a kulluk eder ve ancak O'ndan yardım isteriz. O'nun yardımı geldiğinde zaten önünde hiçbir engel duramaz. Atalarımız ne demiş? Dertsiz baş mezarda gerek. Yani ancak iki durumda insan dertsiz olabilir. Ya ölü olmak ya da deli olmak. Kıymetli kardeşlerim, dünyanın değişik coğrafyalarında zulme uğrayan, evlerini barklarını terk eden, bir yudum su bulamadığı için ölen mazlumların olduğu bir dünyada, aklı başında olan sıradan bir insan bütün bunlara duyarsız kalıp rahat içerisinde yaşayabilir mi? Elbette yaşayamaz. Müslüman asla rahat içinde yaşayamaz. Evet, helal dairesi içerisinde dünya nimetlerinden istifade eder. Evet, mutlu olur, latifeler yapar. Ama kalbinin mahzunluğunu yitirmez. Çünkü bilir ki bu dünya geçici. Asıl hazırlık ebedi alem için olmalıdır. O zaman her sabah uyandığında ilk anahtarı kullanın. Ya Rabbi, bana verdiğin her sıkıntı bir imtihandır. Bu imtihanı sabırla karşılamam ve senin rızan dahilinde atlatmam için bana yardım et.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Müslümanların dertlerini, kederlerini kendisine dert edinmeyen onlardan değildir. Bu ne demek? Sadece kendi derdimizle uğraşmayacağız. Çevremizdekilerin de dertlerini göreceğiz. Sadece dertsiz yaşadığını düşündüklerimize değil, dertli insanların hayatlarına da bakacağız demek ki. O zaman anlayacağız ki bizim derdimiz ne kadar küçükmüş. Ayakkabısı yırtık olduğu için üzülen bir adam, ayağı olmayan birini gördüğünde ne hisseder? Anladınız değil mi dostlarım? İşte böyle düşünmeyi öğrenmeliyiz. Her sıkıntıda şunu sorun kendinize. Bundan daha büyük sıkıntıları yaşayan var mı? Elbette var. O zaman halinize şükretmeyi öğrenin.
İkinci anahtar. Esbaba değil, doğrudan Allah'a yönel. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yunus aleyhisselamın hikayesi anlatılır. Denizin dibinde, balığın karnında, gecenin karanlığında nasıl dua etti Rabbine? La ilahe illa ente, subhaneke, inni, küntü, minel zalimin. Yani, senden başka ilah yoktur, seni tüm noksanlıklardan tenzih ederim, şüphesiz ben zalimlerden oldum. Bakın, burada çok önemli bir detay var dostlar. Dikkat edin. La ilahe illallah demedi. La ilahe illa ente dedi. Yani senden başka ilah yok. Neden? Çünkü denizin dibinde balığın karnında tüm esbab kesilmişti. Esbab nedir? Sebepler. Normal şartlarda insana kurtarır dediğimiz şeyler. Ama orada hiçbir sebep işe yaramıyordu. Kıymetli dostlar, bizim hatamız nedir? Derde düştüğümüzde hemen esbaba koşarız. Acaba şu yardım eder mi? Bu çare olur mu diye düşünürüz. Halbuki doğrudan Allah'a yönelmeliyiz. La ilahe illa ente demek ne demek? Sen benimlesin, sen beni görüyorsun, sen beni duyuyorsun demek. Görünmez olana değil, hazır bulunana hitap etmek. Ne kadar önemli değil mi sevgili dostlar? Allah Celle Celaluhu, ben kuluma şah damarından yakınım buyurmuyor mu? İşte tam olarak bu. Hazreti Yunus aleyhisselam o duayı ettiğinde ne oldu? Ayeti kerime buyuruyor. Eğer o, tesbih edenlerden olmasaydı, kıyamete kadar balığın karnında kalırdı. İşte sebeplerle uğraşmak yerine doğrudan Allah'a yönelmenin gücü. Ve bu duadan sonra balık onu sahile çıkardı, ağaç ona gölge yaptı, Allah'ın rahmeti ona ulaştı. Sorunlarla mücadele ederken, Mevlamızın bize öğrettiği, Kur'an-ı Kerim'deki peygamberlerin dualarının her biri bir anahtar kıymetli kardeşlerim. Bizler de bu peygamber dualarını ezberleyerek tekrar edelim.
Elimizi duaya kaldırdığımızda, zaten sorunlarımızı bizden daha iyi bilen Mevlamıza, peygamber dualarıyla yalvaralım. Geldik üçüncü anahtara. Şeytanın vesveselerine cevap verme, sırtını dön. Gençlik yıllarında korkunç bunalımlar yaşayan bir adam. Aklında bir sürü cevap bekleyen soru var. Bir türlü kendini bir yere konumlandıramıyor. Varlık nedir, yokluk nedir, kader nedir gibi sorularla kendini bunalıma sokmuş. Ta ki bir hak dostuna rastlayana kadar. O zat ona ne demiş? Evladım, şeytan apaçık bir düşmandır. Sen avukat gibi şeytanın her dediğine karşı cevap bulmaya çalışıyorsun. Oysa senin işin ona cevap yetiştirmek değil, ona sırtını dönmek. Sen aklındaki soruların cevabını bulsan da, o sana vesvese vererek yine aklını karıştırmaya devam edecek. Şeytan alim, meleklerin hocası. Sen onu tartışmayla yenemezsin. Onun görevi kıyamete kadar vesvese vermek. O zat bu gence şu iki ayeti öğretmiş. Ve gul e'uzu bi rabbi min hemezati şeyatin ve e'uzu bi rabbi en yahdurun. Yani de ki, şeytanların dürtüklemelerinden Rabbime sığınırım, yanımda olmalarından da Rabbime sığınırım. Yani şeytana kulak asmamak, arkanı dönmek, yüzünü hakikate dönmek. Kaldı iki anahtar kıymetli dostlar. Ama bu anahtarları çok dikkatli dinleyin.
Dördüncü anahtar. Şükür ve tefekkürle nimetleri fark et. Gün boyunca yürüyorsunuz, işe gidip geliyorsunuz, evde oturuyorsunuz. Hiç şöyle düşünüyor musunuz? Bu ağacın yaratılışına, şu bulutlara, kokladığım çiçeğe bir bakayım. Aslında o dağlar size der ki, oku artık. Ben sadece manzara olarak yaratılmadım. Benim sanatçım kim? Ben nasıl bir sonsuz kudreti olan sanatçının eseriyim? İbret al. Değerli kardeşlerim, kedilere, köpeklere, kuşlara bakıyorsunuz. Hepsi der ki, zamanı gelmedi mi beni fark etmenin? Ben buradayım, baksana bana. Yani Rabbimizin bizler için yarattığı her şeye bakarak Allah'ı tanımak, O'nun gücüne teslim olmak, O'na sığınmak. Şu dünya ve içindeki milyarlarca can, hayvanlar, bitkiler, dağlar, sebepsiz olarak yaratılmış olabilir mi? Dünyamızın dışında milyarlarca yıldız, ay, güneş, boşu boşuna mı yaratıldı sence? Elbette hayır. Hepsinin bir görevi var. Hepsi de lisanı haliyle, kendi diliyle sürekli Allah'ı tesbih eder. Ağaçlar, hayvanlar, dağlar. Allah'ın yarattıklarına bakarak Allah'ı düşün, onu tefekkür et.
Tefekkür neden bu kadar önemli? Çünkü Allah bizden tefekkür etmemizi istiyor. Kur'an'da on sekiz yerde düşünün, akıl edin, ibret alın diyor Mevlamız. Bir bilim adamı mikroskopla bir yaprak hücresine bakıyor. O kadar mükemmel ki binlerce mühendis toplansa böylesini yapamazlar. O anda anlıyor ki bu tesadüf olamaz. İşte tefekkür budur. Gördüğünüz her şeyde Allah'ın sanatını fark etmek. Böyle anları yaşayanlar asla unutmaz değerli dostlar. Çünkü iman gözüyle bakmak başka bir lezzet veriyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor, bir saatlik tefekkür, bir senelik ibadetten hayırlıdır. Nasıl tefekkür edelim? Bir çiçeğe bakın. Renkleri kim verdi? Kokusu nereden geliyor? Böcekler nasıl buluyor onu? Her soru sizi Allah'a götürür. O zaman seni alemlere halife olarak yaratan ve geri kalanı da senin hizmetine veren Rabbinin adını sürekli zikret. Subhanallah de, Elhamdülillah de, Allahu Ekber de. Allah'ın yardımının gecikmediğini göreceksin sevgili kardeşim. Günde en az beş dakika çevrenize bakın. Gördüğünüz nimetleri sayın ve Subhanallah, Maşallah deyin. Geldik son anahtara kıymetli dostlar.
Beşinci anahtar. İbadetleri ve zikri unutma. Cenab-ı Mevlamız, ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İşte en güçlü anahtar budur değerli dostlar. Kul olduğunun farkına varmak, dünyaya geliş gayesini hatırlayarak Allah'a ibadet yani kulluk yapmak ve sürekli onu tesbih etmek. Şimdi size çok güçlü bir zikir veriyorum. Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah zikrini her gün çekin. Sürekli dilinizde bu olsun kardeşlerim. Bu zikir neden bu kadar önemli? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim sabah akşam yüz defa Subhanallah derse, hiç kimse kıyamet günü ondan daha fazla sevap getiremez.
Yine hadisi şerifte buyuruyor, La havle ve la kuvvete illa billah, cennetin hazinelerinden bir hazinedir. Bu zikirde neler var? Subhanallah, Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Elhamdülillah, tüm hamdler Allah'adır. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah en büyüktür. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'tan başka hiçbir güç ve kuvvet sahibi yoktur.
Değerli kardeşlerim, bu zikir özellikle sıkıntılarda çok etkili. Neden? Çünkü insanın en çok ihtiyaç duyduğu şeyleri içeriyor. Birincisi, Allah'ın büyüklüğünü hatırlatıyor. Sıkıntınız ne kadar büyük olursa olsun Allah daha büyük. İkincisi, kendi acizliğimizi hatırlatıyor. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Hiçbir işimiz Allah'ın izni olmadan olmaz. Üçüncüsü, şükrü hatırlatıyor. Elhamdülillah, sıkıntının yanında nice nimetlerin var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ doksan dokuz derdin anahtarıdır. En hafifi fakirlik ve kederdir buyurmuşlardır. Yani bu kelime doksan dokuz çeşit sorunun çözümü. En küçüğü fakirlik ve üzüntüyse geriye kalanları siz hayal edin. Eğer yapabiliyorsanız her sabah ve akşam bu zikri otuz üçer defa çekin. Sıkıntıya düştüğünüzde de hemen bu zikri okuyun.
Kıymetli kardeşim, seni sıkıntıların baskısından kurtaracak, kilitli kısmetini açacak bu beş anahtarı özetlersek, dünya bir imtihan yeridir. Dertlerin normal olduğunu bil, esbaba değil, doğrudan Allah'a yönel, şeytanın vesveselerine sırtını dön. Tefekkür ve şükürle yaşa, ibadetleri ve zikri unutma. Rabbimiz Celle Celaluhu bu anahtarları hayatımızda uygulayarak, sıkıntılardan kurtulmayı, kalplerimize huzur vererek ve onun rızasını kazanmayı nasip eylesin. Bu bilgileri sizlere sunma fırsatı veren Rabbimize hamdü senalar olsun. Sizler de sevdiklerinizin hayatına dokunacağını düşünüyorsanız bu videoyu onlarla paylaşarak huzura kavuşmalarına destek olabilirsiniz. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bu videoyu izleyen kardeşlerimize hayırlı ve bereketli rızık kapıları aç, hasta olanlara şifa, borçlu kullarına eda nasip eyle. Cümle Muhammed ümmetini her türlü kazadan ve beladan koru. İman üzere yaşamayı ve imanla sana dönmeyi nasip eyle. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.